Ya YouTube var.
<laughs> Tamam, şu an kayıtta hepsi. Sen başla işte. Anlat YouTube'la ilgili.
Dur şimdi bir giriş düşüneyim. Giriş biraz yüksek mi olsun?
Giriş.
Evet, hoş geldiniz. Bugün değişik bir konseptle karşındayım. İşte bak,
Tamam, önündeki kağıtlar ne?
A4 kağıdı.
<laughs> Öyle değil ya. Tamam, önündeki kağıt niye var?
<laughs> Niye var? Burada birkaç tane başlık yazdım. Onlara göre.
Sen mi yazdın?
Ya yazdım.
Ya tamam.
Tamam.
Ne var başlıklarda?
Ya YouTube var.
<laughs>
İşin var. Yani çalıştığım iş.
Evet.
Ondan sonra insanlık. Askerlik.
Tamam bak şöyle yapalım. İlk videomuz olduğu için tamam mı? Hem insanların seni tanıması için ben sana birkaç soru da sorayım. Ondan sonra sen bana o konularla ilgili hikayelerini anlat.
Senin elin ayağın çıkıyor mu böyle sallıyorsun ya bana?
Benim elim ayağım çıkmıyor.
İndir aşağıya falan demesinler sana.
Tamam, çıkmıyor, yok.
Tamam.
Şimdi önündeki kağıt ne?
A4 demiştim.
<laughs>
Kabul etmedin. Normal konuşacağımız başlıklarla alakalı yazdığımız kağıt.
Tamam, YouTube'la ilgili böyle enteresan şeylerin var mı? Anıların.
Var.
Tamam, ne var mesela?
En enteresanı hiç izlenmemesi.
<laughs>
Beğeni zaten yok. Hele bir tanesi geçen bir videoya yazmış. Sen zaten biliyorsun, söylemiştim. Tıraş bir sakal saç tıraş olduğum bir video vardı. O videoda bana yazmış arkadaş. Aynı ya benzemişsin demiş.
Ya söyle ya.
Yok ben kesiyorum seni. Hiç uğraşma.
Hayır söyleme sen. Söyle söyle.
<laughs> Yok olmaz, ayıp olur.
Ya hadi söyle.
Yarama benziyorsun dedi.
<laughs> Ya küfür et.
Yarama benziyorsun dedi. Anladın sen zaten.
Küfür et, küfür et.
Daha ediyorum işte. Ondan sonra
Bak hayır bir dakika dur bir. Küfür et. Kesme. Ben ona bip koyacağım.
koyacağım mı? Tamam, koymazsan koyarlar bize bak.
Koyacağım tabii. <laughs> Tamam.
Yarama benziyorsun dedi. Başta çok bozuldum. Sonradan dedim ki belki kötü yorumlar hani duyuyordum sağdan soldan. Kötü yorumlar bazen öne çıkartı falan. Ama bu kötü yorum değil. Adam direkt bizi yarağa benzettirdi. Yani biz de bir şey diyemedik doğal olarak. Cevap da vermedik. Kalp, yani normalde bana beğeni ya da ne bileyim bir yorum yazana böyle like atıyorum, beğeni yapıyorum, bir şeyler yapıyorum. Ama buna hiçbir şey yapacak bulamadım. Zaten bizi yapacağını yaptı.
Peki. Sana o video yorumu gelince nasıl diyeyim sana? Hani silmeyi falan düşünmedin mi?
Ya silmeyi düşündüm, bir iki kere çalıştım, silemeyince dedim bırak kalsın yarak gibi ortada. Yani yapacak bir şey yok. Demek ki adam ama haklıymış.
Videoda ne vardı? Neden? <laughs>
Silemedik çünkü yarak gibi oldu dedi. Adam doğru söylüyor yani. Koydu ablemi bıraktı.
Tamam, videoda ne vardı? İçeriği ne?
İçeriği şeydi ya, tıraş olduk. Yani tüylerimizden arındıktan sonra dedik insan olalım. Hani saç sakal kestirdik. Ondan sonra onu da öyle video olarak biraz hızlandırıp koydum. Demek ki arkadaş aradaki olayı anlamadı. Bana kilitlenmiş o da.
Kitlendikten sonra yani
Peki son zamanlarda YouTube'la ilgili başka yaşadığın sıkıntılar var mı?
var. Benim sayfam izlenmediği için, çok izlenmediği için, yani hiç izlenmediği için daha doğrusu sağ olsunlar kapatmışlar, çok kalabalık etmeyelim biz orada diye. Kapattılar. Bunun için uğraşıyoruz, açmaya çalışıyoruz işte. İçinde para da kaldı. Nasıl çekeceğiz onu da bilmiyoruz.
<laughs>
Şimdi açılırsa, nasip olursa bundan sonra o şekilde, açılmazsa da hobi olarak yapıyorum. Yani hobi olarak.
Tamam, şimdi şöyle bir şey olsun.
Evet.
Diğer YouTuber'larla, tamam mı?
Tamam.
Farklı bir şey olsun. Şöyle bir şey. Bütün açığıyla her şeyini anlat. Şu an senin gerçekten YouTube'dan kazandığın para ne kadar? Senin AdWords'ünde, yani AdWords diyorum pardon, AdSense'inde senin YouTube'un sana ödediği para, verdiği para, çekemediğin para ne kadar?
Hangisi, buna mı buna mı?
İstediğine söyle.
Öncelikle çekemediğim para diye bir şey yok.
Önce bir dakika dur. Parayı söylemeden önce videoların toplam izlenmesi ne kadar kanalında?
Toplamı 1.453.160'tı en son.
Tamam. Bu sayı içerisinde bu kadar rakama toplam ne kadar bir fiyat belirledi AdSense?
Yani bu toplam rakama verdiği fiyat şu an 315 lira civarında Türk parasıyla.
315 lira.
Aynen, kesintisi.
Peki tamam. Onun resmini senin sol tarafına koysam kabul eder misin? İnsanlara gösterir misin?
Ya zaten
315 lira olduğunu insanlara oraya gösterir misin?
gösteririm zaten. Göstermesem adam yarak gibi oldum yani.
<laughs>
<laughs> Göstereyim de inansın bari.
Tamam, elinle işaret et böyle. Tam buraya koyuyorum de.
Ha buraya mı koyayım? Ha buraya koyalım.
Ha, tamam oraya koyduk.
Bak tam şu parmağımın olduğu yer.
Tamam oraya koyduk.
Koy.
Tamam başka. Peki videolarında ne var kanalında? Niye böyle? Hatta sana en önemli soruyu soracağım. Sen kanalda ne yapacağını şaşırmış bir adamsın.
Evet. Siz topluca beni sikmeye geldiniz galiba.
<laughs> Hayır, ben bu videoda seni çok sıkıştıracağım.
He tamam, ben zaten sıkışık yaptım.
<laughs>
Evet. Söyle bakalım.
Tamam, sen bu kanalda ne yaptığını şaşırmış bir kanal yapıyorsun, tamam mı? Her şey var.
Evet.
Yani bildiğin her şey var kanalında.
Evet.
Bu Kore videosu 1 milyon izlendiği diye silmiyorsun. Bu doğru mu?
Doğru.
1 milyon izlendi diye silmiyorsun.
Açıklama yapabilirim. Tamam, açıklama yapabilir miyim?
<laughs> Yapabilirsin.
Bak Kore'nin birkaç tane daha videosu vardı. Onları sildim. Çünkü onlar az seyredilen.
<laughs>
Bu 1 milyon nokta küsür seyredilen video sayesinde bu sayfa açıldı. Çünkü YouTube çok sayfa açan arkadaş olduğu için şey yaptı. Ne yaptı? Dedi işte 10.000 saat koyuyorum. 10.000 saat miydi? 10.000 saat izlenme.
Evet.
1 milyonda 1000'de abone istedi. 1 milyon çok zaten. 1000 abone istedi. Bunu zaten toplama şansım yoktu. Ne oldu? Biz de bir video paylaşalım. Sağ olsun işte kardeşimle falan filan. Senin de sayende toparladık. Attık bir videoyu. Tabii senin bu videoda bir alakan yoktu. Öbürkülerde var da. Biz de attık. Bu video bir anda patlayınca dedim ki tamam, biz buradan bu sayfayı açtık. Bundan sonra kendimize çevirelim. İşte kendimize çevirdik. Çevirdikten sonra zaten demin de söyledim, arak gibi oldum deyince adam bize izlenen yok zaten videolarda. Biz de onu korkup da silemedik izlenmeye gidiyor diye. Şimdi bir daha uyarı geldi sayfaya. Parayı kapatmayı bir ay, para kazanmayı bir aydır kapattıkları için doğal olarak da bu videoyu şu an korkudan silemiyoruz. Yani otomatikman ne olacak?
Para açıldıktan sonra otomatikman izlenmeler
Yani senin bir YouTube'da olma amacın para mı?
Evet.
<laughs> Kesin para yani.
Kesinlikle öyle.
Tamam, para kazanmak için buradasın.
Evet öyle.
Tamam, bu dürüstlüğünden dolayı tebrik ediyorum.
Tamam.
Tamam, onu geçtim. Peki YouTube'da
Ama azıcık da beni tanısalar olmaz mı? Yolda böyle seninle de fotoğraf çekilsek, abi deseler öyle. Ama adamlar ya almış oraya, ak gibi oldu.
Tamam. <laughs> Yani saklama, söyle.
Tam yarak gibi oldu.
Evet, tamam. <laughs> Tamam, şey diyeceğim. Peki YouTube'da çok böyle dikkatini çeken ilginç bir video izlediğinde yani onunla ilgili bir hikayen var mı? Mesela şu video çok ilginçti. YouTube'da gördüğüm en ilginç video diyebileceğim bir video var mı?
Var.
Ne mesela?
İsim verecek mi sayfa ismi?
Ver, sıkıntı yok.
Abdül Delimine.
Derimine.
O ne yaparsa
Evet, onun hakkında ne düşünüyorsun? O gitti işte yarak gibi tişört giydi falan, gezdi orada. Onun hakkında ne düşünüyorsun?
ya ister bilerek yapsın, ister bilmeyerek. Ben ona inandığım için şöyle söylüyorum. Ya tamam ya, ama tesadüf.
Ama belki şu an düşman kazanıyorsun.
Ama tesadüf. O bence yazı tesadüf. Yani bilerek yaptığını zannetmiyorum. Böyle bir şey o kadar salak bir insana benzemiyor. Zaten sporcu kimliği de var adamın. Yani ben ona inandığım için sıkıntı yok. İlla ki benim gibi de düşünen vardır. Ama inanmayanlar da vardır. Onu da demişlerdir.
Evet, onlar da sana düşman olacak şu an.
Yarak gibi oldu. Ya onlar da yarak gibi oldun demiş <laughs> diyebilir yani. Ama inanmayanlara da saygı duyuyorum diyeceğim. O da onun saygısı.
Tamam, YouTube'u geçelim.
Geçelim.
Ne işle meşgulsün? Yani mesleğin ne asıl?
Benim mesleğim bankacı.
Ben biliyorum ama yine.
Böyle her gün oturuyorum. Kahvem geliyor. Üçü bir arada mı şekerli mi diye soruyorum. Şaka şaka. Ben ameleyim kardeş. Biz bir poşet fabrikası, yani biz derken tek ben ameleyim.
Hayır, poşet fabrikasını istemiyorum. Mobilyacısın sen.
Hayır.
Ben mobilya ile ilgili yaşadığın hikayeleri dinlemek istiyorum. Mobilya işini yaptığın hayatını.
Ya ona bakarsa orospuluktan hariç her şey yaptık.
<laughs>
Ona bak ya. Bak ben ne olmadım ki? Kasap oldum. Tamam mı? Deve götü hariç her şeyi gördüm. Ondan sonra mobilyacı oldum. Böyle öyle iş bittikten sonra burnumu bir söküyordum. 3.66 bir plaka çıkıyordu burnumdan resmen. O kadar toz doluyordu. Tamirci oldum. O yetmedi börekçi oldum. O yetmedi zaten şoförüm. Kamyoncu oldum. Mikserci oldum. Her halt oldum yani.
Peki en ilginç hangi olayları yaşadın, yaşadığın iş yerlerinde, yaptığın işler hakkında? Mesela en uzun nerede çalıştın? Hangi bir sektörde çalıştın?
Mobilyada.
Mobilya. Orada neler yaşadın? İlginç olaylar. Komik diyebileceğin yaşadığın.
Ya ilginç olay çok şimdi askerlik anısı gibi hangi birini anlatayım ki onu
Tamam, askerlik anısını da anlatacaksın zaten ama bunu önce soruyorum.
yani onu düşününce şimdi aklıma gelmedi ama çok var ilginç ya.
Mesela bir tane.
Ya mesela üç arkadaş o zaman benim ilk girdiğim zamanlarda mobilyaya şey yoktu, servis olayı yoktu. Biz aynı malzemeyi taşıdığımız arabanın kasasında gidiyorduk beraber. Şimdi ben şakalaştığım arkadaşlarım var mesela. Onlarla böyle bir tanesi yorulduğu için kasaya dümdüz uzandı. Uzandıktan sonra şey yaptı böyle uyuma moduna geçti. Araba da hopluyor zıplıyor zaten. Amele gibi gidiyoruz mülteci gibi içeriden. Ondan sonra ben de hemen aklıma tabii üçkağıtçılık geldi.
Orada halat vardı. Arabanın üstünden halatı bağladım. Kasaya, tenteli araba zaten. Bir uçlarında arkadaşın ayaklarına bağladım. O da bizi şaka yapıyor zaten. Bir uçlarını da ellerine bağladık. Hiç ses çıkmıyor garibim. O da makara yapıyoruz ya. Ben de zaten ipnelik de var biraz. Yani öyle ipnelik değil de <laughs> öbür türlü yani piçlik derler ya. Ondan sonra o şekilde şakalaşırken bu ipi bir çektik. Bu havada kaldı. Kapağı bir açtık. Usta dedi ne yapıyorsun? Koyayım dedi ondan sonra.
<laughs> Saklama.
Saklama yok dedi direkt ne yapıyorsunuz amına koyayım dedi ondan sonra. Çocuk havada şey gibi tekne gibi sallanıyor böyle ondan sonra. O vardı. Ondan sonra başka ne vardı? Mesela bir aspiratör dolabı bağlıyorduk mutfakta. Elektrik kablolarını söktüm ben. Böyle uçları ikisi de böyle dışarıda duruyor. Artı ile eksi. Arkadaşa dedim ki Yasin arkadaşım, buradan ona da selam söylüyorum. Ha bak.
<laughs>
Yasin. Sevdiğimden yapıyorum yani. Yanlış değil. <laughs> İşte bunu da dedim ki arkadaşım bak dedim bu kabloların uçlarını sarmadım. Hani elektrik olabilir. Sakın buraya yanaşma. Çarpılırsın. Tamam kanka dedi, o bende dedi. 15 dakika geçmedi. Bu garibim dolabın tozunu almak için yanaşınca tam bu anından. Buradan bir çaktı elektrik buna ta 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 sallanıyor. Lan öldüm mü diyorum. Ne oldu diyorum. Çarpıldım ama koyayım diye. Çarpılırsın tabii. Bu uçları niye bıraktın diye soruyor. Ulan ben seni uyarmadım mı? Çarpılırsın. Ama dinlemedi işte, çarpıldı. Yani böyle yani. Daha çok var da. Yani neyse, beni izlediniz, bana katlandınız, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Dur.
Dur
Öyle. <laughs> Dur. Abone olmalarını ve beğeni yapmalarını, yorum yapmalarını, beğenmezlerse beğenmemelerini söyleme.
Tamam. Söylemeyeceğim ki zaten öyle bir şey.
Tamam, onu söyleme.
Adam izlemiyor ki nasıl gelip de abone olsun. Hemen beni görünce tak abone olacak hali yok. Bu tipe kim abone olur?
Yani yapacak bir şey yok.
Yani abone olup olmamanız pek önemli değil. Şaka lan. Abone ol arkadaş.
Yo yo, hayır söyleme ya.
Olsun ya.
Olmasın.
Tamam olmayacak zaten. Tamam abone olma.
<laughs> Olmayacakmış.
Olma. Ne ek taşmayacağız değil mi biz?
<laughs>
Tamam abone olma arkadaşım. Beğenip beğenmemen de önemli değil. Ama bari şey yazma yani. Hani olmasın. Olmasın, tamam mı? Neyse teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Buradan kameraman arkadaşıma da canıma ciğerime de teşekkür ederim. Seni böyle enişten dileklerimle diyeceğim, olmayacak.
Yani
Öpüyorum.
şeyi de sor.
Ne sorayım? Bitiriyoruz, tamam kapatıyoruz.
Eğer yorum yaparlarsa şeyi söylesinler.
Ne söylesin?
Bu programa devam edelim mi? Edersek bu programın ismi ne olsun?
Ha onun dediğinden işte. Eğer yorum yaparsanız, hani izlerseniz, beğenirseniz, devamını istiyorsanız yazın. İstemeseniz de zaten yapacağız da. Yapacak bir şey yok yani. Bulana kadar bu. Neyse.
Ha, bir de şeyi söyleyecekler.
Şimdi ben kısacası müsaadenizi isteyeyim artık.
<laughs> Hayır.
Misafirin erken kalkanı ya da kaldıranı.
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
He.
Şimdi bu programı pinçe benzetecekler. Doğal olarak da.
Sen niye şimdi söyledin ki bunu?
Söyle artık ya.
Bizde zaten piç gibi diyorlar işte. Yarak gibi diyorlar. Ne fark eder ki?
Hayır söyleyelim yani dürüst ol.
Tamam ben adam belki hoşlanırım. Onu örnek aldım kendime.
Tamam, bunu açıkla yani.
Tamam açıklıyorum. Örnek aldım. Oğuzhan Uğur'u örnek aldım.
Aldım. Örnek aldım.
<laughs> Bu kadar mı?
Bu kadar, daha ne açıklayacağım?
Hayır yani diyecekler işte özenti mi özenti diyecek.
Tam bir özenti derlerse bir sonraki video açıklama yaparız. Şimdi bu kadar. Yapacak bir şey yok. Belki de kimse seyretmeyecek. Niye özensinler ki?
<laughs>
Diyecekler yani. Niye öyle bir şey düşünsünler ki?
Hayır, eğer öyle bir şey varsa ki zaten doğru. Hani biz sadece o klasmana, o şeye girdik yani o yarışmaya girdik. Çünkü onların şeyinde biz de
Ama bir fark var. Biz belki burada don reklamı yapacağız.
<laughs>
Buraya konuk alacağız. Yerimiz çok izlenirse evet, çok yo arkamızda değil oğlum, yanımıza alacağız ya.
oraya konuk girerse akraba olursun bence. <laughs> İşte orası da biraz dar.
Yeterince arkamızda insan var zaten. Önemli olan yanımızda duracak adam lazım. Arkamızda bir kulağımın arkası kaldı zaten. Neyse, izlediğiniz ve bana katlandığınız için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Ne yapmak istiyorsanız onu yapın. İster abone olun, ister yorum atın, ister beğeni atın. Ama bunu beğendiyseniz gerçekten bir emek olduğu için belki bir abone ya da şey yapabiliriz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.